Evet, herkese selam Makinist Gözünden. Sizlerle birlikte bugün bir nevi tarihi yaşamaya geldik. Caner Çelik abimle beraber bugün tarihi beraber yaşayacağız.
Merhabalar herkese.
İşte önümüzde 1962'de 8025'lik. Burada da 8000 yanda yazıyor ama bakarız. Şurada da ilk trenimiz var. 1955 yılında üretilmiş ve ilk defa gelen Alstom isimli Fransız bir tren var. İlk başta biz bir 8025'lik trenimizi birazcık dışarıdan bakalım. Daha sonrasında içini de gezeriz. Caner abi ne düşünüyorsun abi?
Vallahi tam bir nostalji ya. Gerçekten bunları defalarca kullanan bir insan olarak heyecanlandım.
Evet, buradan görebilirsiniz 1962
1962 Fransız yapımıymış.
Alstom firmasına ait. Abi burada ne ömürler geçmiştir diyeceğim. Hatta bunu
Vallahi kim bilir kaç kişi taşımıştır yani şunlar.
evet, alt mekanizmalarından tutun da üstlerine kadar hep tarih kokan böyle bakıldığı zaman eski insanlar böyle iç çeker bu trenlere. Bugün sizlerle bu treni gezeceğiz. İçerisini, dışını, her tarafını sizlerle paylaşacağız. Bakın üzerindeki bulunan grafitilere falan takılmayın. Bunlar B1 banliyö hattında sürekli kullanılmış olan trenler. Bakın burada da Sirkeci yazıyor gördüğünüz gibi. Sirkeci Halkalı arasında çalışmış olan B1 banliyö hattında kullanılmış olan trenler. Tabii ilk başta 1955 yılında elektrifikasyona geçildikten sonra kullanılan trenlerde. Bak mesela burada 8009 treni ve 1955. Şimdi ben diğer treni gösterdim ama o biraz daha yeni kaldığı için bu bir trenimiz biraz daha eski. Çünkü niye? 1955. Şimdi abi 62'den mi başlayalım, 55'ten mi? 55 biraz daha tarih. 55'ten.
55'ten başlıyor. Şöyle daha eskiden başlıyor.
55'ten başlayalım. Şimdi ilk başta dediğim gibi dış kısımlarını gösterdikten sonra içinde göstereceğim. Bakın süspansiyonlar, eski nesil süspansiyonları görüyorsunuz. Ve sabolarından tutun da rayına kadar hepsi birer tarih oldu. Gerçekten burada hatta şunu da örnek göstereyim. Yolcuların iniş biniş yerlerine bakar mısın abi ne kadar yüksekte?
Evet, çok yüksek.
Şimdi bunu izleyen böyle ne derler?
Eski insanlar diyeyim, yaşlı insanlar diyeyim hatta, bunları kullandıklarını böyle videoda gördükten sonra ah be ben bunu hatırlıyorum diyecektir kesin.
Evet. Ya bir de şeyi hatırlıyorum mesela, bazı istasyonlar biraz alçaktı.
Evet.
Şu senin de anlattığın gibi şu kapılar çok yüksekte kalıyordu falan.
Yüksek mi? Şimdi birazdan açacağız da gireceğiz de içerisine.
Atladığımızı falan böyle hatırlıyorum yani.
Ve bunlar biraz daha korunaklı. Ben yanındaki trene de baktığımda bunlar çok güzel korunmuş ama tabii dışı maalesef hava muhalefeti vesaire.
Evet. Tabii ister istemez o kadar olacak yani.
Evet. Evet, makinist kapısından girermiş. Biz oradan bir giriş yapalım abi, ne dersin?
Hadi bakalım.
Evet, yavaş yavaş. Abi makinist dediğim gibi makinist bölümünden girer. Sana zahmet.
Ya Allah.
Hazır mıyız? İşte makinist kabini. İşte makinist kabini. Caner abi.
Vallahi çok heyecan verici.
Demiryolu Müzesi'nde gördüğümüz ve bizi etkileyen ama gerçek bir şekilde her şeyi üzerinde duran makinist musluğu, hızı, kapıları, hava kontrol şeyleri, adı neydi?
Evet.
Adını unuttum. Heyecandan şu an ne dediğimi unuttum.
Göstergeleri, göstergeleri herhalde değil mi?
<laughs> Göstergesi. Gaz yani vasıtası, fren vasıtası, gaz vasıtası, kornaları, el freni şurada büyük bir şekilde.
Hı hı.
Yani elektrikli aksamlar sigortasından tutun da bıçak derler hatta. Yani vallahi ben şu an çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Elektrikli aksamları, şimdi makinistin oturduğu koltuk abi.
Evet.
Görüyorsun. Hatta o dış kapıyı kapatırsan aşağı doğru inecektir o. Kapanıyorsa tabii.
Burası çok kapanmıyor.
Tamam, zorlama abi. O aşağı doğru indiğini bir bakalım.
Aha, şöyle iniyor böyle.
İşte makinistin koltuğu.
Şöyle bir sistem. Aha.
Bu şekilde olduğu için hiçbir şekilde yanlış anlaşılmasın. Bunların hepsi devlet malıdır.
Devletimize de
İşte burası makinist kabinin arkası. Yolcular buraya giremiyorlar. Bundan sonrası makinist kabini.
Giremiyorlardı.
Bakın makinistin, görüyor musunuz kapısını? Evet, bu trenimiz 8009. Abi bunda daha çok gösterdi. Ayakta yer adedi 180 tane diyor.
Aa evet, 180.
<laughs> 45'ti evet.
Az önce 45'e 47 idi.
Bu trenler dediğim gibi 1900...
Evet. Ben şöyle 50'de.
Arkadaşlar koltuklarından tutun bakın pencerelerine kadar. Ben sizlere bir de bir şey daha göstereceğim. Bakın burada ne var? Bakın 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 burada ne var? Evet, Sirkeci Halkalı. B1 banliyö hattının bir parçasıydı bu trenler. Caner abi sen bindin mi buna?
Abi çok binmişimdir ya.
8000'liye veya 14.000'liye.
Çok çok binmişimdir. Yani gerçekten çok kullanıyorduk. Ben Yedikule'de yaşıyorum zaten. Özellikle Sirkeci ve Bakırköy'e çok fazla kullandık bu trenleri.
Evet. Bakın önceden Yeşilyurt Havalimanı.
Çocukluğumuz. Evet.
Önceden Ataköy istasyonu yoktu. Şu an Ataköy istasyonu da var. Küçükçekmece'de veya Halkalı tarafında yaşayanlar hep Menekşe'yi söylerler veya işte soğuk suyu söylerler. Oralar bildiğiniz tarihtir. Bizim orada sosyal tesislerimiz de vardı.
Evet. Bir de şu trende şunu hatırlıyorum Muhammed.
Şu an kapandı ama. Ne abi?
Şurası böyle, şurası biraz şey bir özel bir bölüm gibi. Şurası böyle sıcacıktı, böyle soğuk havalarda buraya oturduğunda böyle evet bir sıcak hava geliyordu oradan.
Öyle mi?
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet, biraz arkaya doğru ilerleyelim. Biz sizlere de bunları da koltukları hele ki. Abi bu sanki stat koltuğu gibi görünüyor.
Evet. Çok benziyor.
Evet, işte konfor önemli.
Yeni
Pantografın olduğu yer burası. Bakın şöyle üstten gösterelim.
Hmm.
Yukarıdaki bulunan, dediğim gibi 1955'ten sonra ilk elektrifikasyonlu sisteme geçildikten sonra kullanılan trenler bunlar. Bakın elektrik aksamları. Bunların aynısı normal Marmaray ve Başkent Ray'daki trenlerde de var. Veya 68 binlik sarı trenlerde de var. Şöyle arkaya doğru ilerleyelim. Kaç tane koltuk var abi ya? 5, 5, 7.
Beşerli orada. İki de karşılarında var. 2, 2, 4. 9 kişi şuraya oturabiliyor.
Ama orada yazıyordu ama bir bakalım yine. Ama tabii
Bak şuraya 9 kişilik bir arkadaş grubu oturabilir.
acaba kaç? Evet, burası havalandırma. Burada fanlar halen duruyor. Çok sevindiğim taraf var abi. Her şey yerinde neredeyse duruyor.
Evet.
Bizim Demiryolu Müzesi'nde gördüğümüz imdat frenleri. Bakın ne diyor? Bakın ne diyor? Kapıları kapalı tutun, kapılardan sarkmayınız diyor. Maalesef önceden eskiden sarkılıyordu. Tehlike anında kapıyı açmak için bu butona basın diyor. Bunların hepsi havalı sistemde çalışıyordu. Sonradan elektrikli sisteme geçildi.
Sen çek.
Evet arkadaşlar, bakın burada ben bir şey daha göstereceğim sizlere bu trende. Tabi diğer trenlerde de var ama bakın otobüslerdeki aynı sistem neredeyse ısıtma sistemi, görüyor musunuz? Kalorifer sistemi yani. Bakın burada da var aynısı. Tabi her tarafta var. Bunlar boydan boyadır ama ısıtma sistemi olarak bunlar da bulunmakta. Son kez de burayı da gösterelim. 8000'lik trenimizin makinist kabininde sizlere küçük bir anekdot paylaşmak isteyeceğim. Bakın bu bizim ATS sistemimiz. Bu ATS sistemi makinistler için çok önemli bir sistemdir. Hele ki <clears throat> konvansiyonel hat dediğimiz hatlarda ATS sistemi olmazsa olmaz. Bir de Haster marka hız göstergemiz bulunmakta. Eski trenlerde her zaman kapı açma kapama düğmeleri bulunmaktaydı. Şimdiki trenlerde biraz daha farklı.
Ve basınçtı. Yani hava basınçlarının ölçtüğü bir gösterge. Bizlerde dediğim gibi farklıdır. Burada biraz daha farklı. Makinist musluğu bütün vagonların durdurulması için fren sisteminin kullanıldığı bir sistem. Hızı ayarı VASE dediğimiz bir sistemdir. Yani cer verip veya sizlerin deyimiyle gaz verip fren yapılan sistem mekanizma. Bakın burada ise el freni bulunmakta. Bu el freni de park edildikten sonra makinistin yapması gereken aparatlardan biri bu. İşte bu az önce bahsetmiş olduğum ATS sisteminin kutusu. Bakın ATS kutusu. Bakın burada ise bazı işte bu gaz verip veya fren verip mekanizma siteleri, öyle söyleyeyim. Az önceki vasıtayı göstermiştim sizlere. Mekanik yerleri. Az önce bu koltuğu açmaya çalışmıştım ama açamadım. Çünkü kapı açılmıyor. Bu yüzden de makinist koltuğunu da böyle gösterelim.
Evet dostlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerle bugün 1, 2, 3 tane tarihi 8000'lik trenlerin çekimlerini yaptık. Caner abimle beraber bu videoya eşlik etti. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ne mutlu bize.
Evet, zaten Instagram ve YouTube adreslerini paylaşacağım açıklamada. 8000'lik trenlerin incelemesini beraber yaptık. Umarız bu tarih ışığında sizlere de demir yolculuk adına güzel anıları paylaşmış bulunduk. Umarız da beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet ediyorum sizleri.